Zalimlere bir müddet verilmesi, mehil verilmesi adet-i ilahi gereği. Yoksa bir mazlumun duasıyla gök kubbe çöker diyor. Zalimlere mehlolması matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Dünya böyle, yani imtihan olacak, zalim zulmünü icra edecek, mazlum bundan dolayı hem günahları temizlenecek belki, belki sabırla sevap kazanacak, feryadı göğe çıkacak ama neticede boynuzsuz koyunun boynuzlu koçtan hakkını aldığı gün adalet yerini bulacak elbette ama dünyada da her şeyin cezası ahirete kalır ama zulmün cezası gecikmeden dünyada da verilir. Fakat şu var, şu kadar var. Eskiler derler ki zulüm payidar olmaz. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez. Zulüm kalınlaştığı zaman, bardak dolduğu zaman an gelir ve yerle bir olur. Herkes için bir ibret. Tarih bunun sayısız örnekleriyle ibret.